Buyurun buyurun Berrin Hanım.
Gel anneciğim, evine hoş geldin.
Tabisi hoş geldim kızım evime. Ay kendi evim gibi geçeyim şöyle. Ah.
Bravo. Ne gerek var böyle tiyatrolara? Arkadaş ben şimdiden ayva yedim.
Sen orada sallanma kuzu, bavullarımı içeri taşı bakayım.
Kuzu değil kayınvalideciğim. Benim adım Erman. Önde Erman var. Dikkat etmek lazım.
Ama kuzu sana daha çok yakışıyor. Kuzu Erman. Abi.
Anneciğim.
Canım.
Benim canım.
Biliyor musun o bavulları ben nereden almıştım?
Nereden?
Bir
Nereden?
Paris'te balayı yaparken aldıydım. Maziye bak, ne güzel günlerdi o günler kızım.
Hayır anneciğim, hayır, mazi yok. Mazi değil, şimdik var. Şimdikte yaşıyoruz.
Diyorsun.
Evet, lütfen duygusallığa geçiş yapma, yoksa ben de geçiş yapacağım.
Şey olmasın diye, ayaklarımı vurmasın diye küçük minnak çoraplar giymiştim.
Anneciğim ne kadar güzel minnak çoraplar onlar.
Allah seni kahretmesin. Ben bunları giyer miyim kuzu?
Anneciğime layık gördüğün terliklere bak.
Ay ters oldu kızım, dur. Şuraya giyecektim.
Normal, normal.
Normal, normal.
Anneciğim, o bavulları ne kadar almıştın?
Canım. Ay ne bileyim kızım, onları ikinci kocam, üçüncü kocam aldıydı galiba.
Nereden bakınırsan bir bavul dört çeyrek altın değerinde.
Hmm. Diyorsun.
Ama olsun, her şey maddiyat değil.
Değil, değil kızım.
Değil.
Arkadaş ne gerek var böyle tiyatrolara ya?
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne?
Abiye, biliyor musun kızım? Bu defa bana kodu bu ihanet.
Ya. Ya.
Arkadaş şu dünyada gerçekten çok değerli insanlar var. Bak demek ki yaptığı hatayı anlıyor, bir anda sıyırıp kurtarıyor kendini. Ben beceremiyorum. Hakikaten beceremiyorum. Yapamıyorum yani. Ben yani ben muhabbet hapse devam.
Kuzu, sen konuşmayı kes, bavullarımı yukarıya taşı. Yürü.
Yukarı mı?
Erman tabisi. Anneme bizim yatak odamızı vereceğiz tabisi. Ne yapacağız? Bodrum'da Yarcan odasında mı yatıracağız anneciğimi?
Herhalde bu evin tapusu benim üstüme. Değil mi abi? Aa!
Aa, nefes alıp vermek lazım tabii. <laughs> Ben kaçtım. Şeften iki saatliğine izin aldım postanenin. Gitmem lazım yani. Size de tebrik koyuyorum abi hanım. İki tane kadın olmanıza rağmen hala şu lambayı alıp yerine koymamışsınız.
Hmm, ayol bu hala postacılık mı yapıyor?
Evet, ne oldu? Namusumla, şerefimle, onurla, haysiyetimle devlet memurluğuna devam ediyorum. Kötü bir şey mi postacılık yapmak?
Ay belli oluyor. Bence neden seni hiç terfi etmiyorlar? Yazık değil mi benim güller gibi kızıma? Ha?
Berrin Hanım kime yazık ya? Kime yazık? Siz ne biçim konuştuk? Ona mı yazık? Ona mı yazık yani? Ne demek yazık?
Erman, neyse tamam artık sen hadi işine daha fazla geç kalma. Akşam eve de çok geç gelmek ki anneciğimin şerefine tam aile hep beraber bir yemek yiyelim.
Ne kadar iyi olur abiye.
Anneciğim, sen halen ta pizza çok mu seviyorsun?
Tabisi. Bayılıyorum.
Arkadaş yeter ya. Hakikaten yeter ya.
Kuzu. Konuşma, git kapıya bak, kapı çalıyor.
Kayınvalideciğim, önden bir Erman var, Erman. Benim adım önce Erman, sonra kuzu geliyor. Lütfen dikkat edelim.
Ermancığım, lütfen anneciğimin kulakçığını daha fazla yormak yerine kapıyı açar mısın?
Atarım ha.
Merhabalar.
Merhabalar.
Hadi buyur, bir bunlar eksikti.
Aman abicim kusura bakmayın, sabah sabah rahatsız ediyoruz sizi.
Estağfurullah, sizin rahatsızlığınız rahatsızlık mı yani? Biz zaten rahatsız olduk önceden. <laughs> İnanır mısın etim uyuştu Gökhan, hissetmiyorum bile. Öyle rahatsızlandım yani.
A- anlıyorum, anlıyorum ben.
Sevalcimle Gökhan'cığım gelmişler. Anneciğim gel. Gel anneciğim. Bunlar bizim çok sevgili komşularımız. Adeta canlarımız, canlarımızın içi komşularımız. Gökhan'la Seval oluyorlar anneciğim.
Kız anne demek ne oluyor? Abla, abla diyeceksin.
Anne.
Anneciğim mi?
Ay Girinsenize içeri, paspasın üzerinde kaldınız. Lütfen buyurun.
Geçin geçin, ev ev olmaktan çıktı saatin. Vallahi devlet misafirhanesine döndü, geç.
Aa, ayaklarla girmiyoruz tabii siki, değil mi?
Bir miktar.
Hmm.
Terlik versene misafirlere.
Hmm.
Gökhan'cığım, erkek telli bulamadım, bunu vereceğim sana. Buyurun.
Tabii ben giymesem de olurdu ama.
Beyefendi, Sevalcığım. Anneciğim, beyefendiye de bir dakika. Size de bunu vereceğim, şu an bulamıyorum.
Giyse al amca al, giy onları giy.
Teşekkür
Geç.
Buyurun.
ederiz. Sağ olun Abiye Hanımcığım.
Geç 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 geç.
Hmm. Paris güzeldi.
Öyle mi? Ee, Paris'ten mi geldiniz?
Yalova'dan. Yalova'dan geldim. Paris'te daha önce bulundum. Böyle senin gibi orada parlak bir oğlan vardı. Benziyor sana Pierre.
Evet. Evet.
Benim de babam İzmir'den geldi Abiye Hanımcığım. E, sizi de çok merak etti. Biz de böyle e, getirelim de tanıştıralım dedik.
Ay tesadüfün ne kadar da böylesi. Benim de annem Yalova'dan geldi. Ee, ben de annemi sizinle tanıştırmak için sapır sapır sapırsızlanıyordum.
Abiye.
Anneciğim.
Ay ne kadar hoş oğlan bu böyle, bayıldım.
Anneciğim, Seval'ın kocası o.
Hı. Olsun, olsun. Bugüne kadar benim kocalarımı çaldı herkes. Bir kere de ben çalayım onların kocasını, ne olur?
Anneciğim lütfen haram mal. <coughs> Gırtlağına takılacak, çıkarır mısın şu yüzüğü?
Al şunu.
Damat sen bu tarafa geç.
Tamam babacığım.
Buyur geç geç. Buyur. Efendim ben de emekli kurmay albay Kadir Serttaş. Aynı zamanda Seval'in babasıyım efendim.
Pierre, ay, Gökhan, bak gör de öğren. Ne kadar güzel el öpüyor baba.
İnşallah, inşallah.
Kadir Bey, siz de mi İzmirlisiniz?
İzmir oğlum.
Neresinden?
Narlıdere.
Olsun, olsun. Güzel.
İyot, deniz.
Tabii, vitaminli yer.
Evet, gerçekten.
Tabii. Ee, ben müsaadenizi isteyeyim çünkü işe geç kalıyorum. Postaneye gitmem lazım. Biliyorsun Müştak'la aramızda bir şey olmasın hayatım. Çok memnun oldum tanıştığımıza Kemal Bey. Çok.
Kadir.
Kadir. Olsun. İki kelime yani.
E, tamam o zaman biz de müsaadenizi isteyelim.
Seval. İki dakika otur bakayım kızım.
Oturdum babacığım.
Gerçekten tanıştığımıza çok memnun oldum efendim. Çocukların sizin gibi nadide, müstesna insanlarla komşu olması gerçekten beni bahtiyar etmiştir.
Çok teşekkürler Kadir Bey. Ben de sizin bu düşüncenize katılıyorum. Seval da Gökhan da bizim gibi mükemmel komşulara sahip oldukları için ne kadar da şanslılar. Abandın, abandın.
Hmm.
Morarttın kolumu.
Gerçekten çok güzel bir evlat yetiştirmişsiniz. Yalnız biraz kilo aldırsak yani diyorum ben Seval Hanım'a. Çok, tabii tabii çok şey kalmış yani.
Yemiyor.
Çelimsiz mi diyorduk, ne diyorduk ona? Tamam.
Müştak Bey sana şey yapmasın, gönül komasını Erman.
Kalkayım ben, tamam tamam.
Dik durur musun anneciğim lütfen?
Kalkayım.
Abla.
Herhangi bir telgraf, posta bir şey olduğu zaman lütfen, lütfen.
Teşekkürler efendim.
Komutanım.
Sağ olun.
Abanma yahu bana.
Vallahi.
Bir huzur ver be.
Ay, babacığım istersen biz artık kalkalım. Çünkü evde sana kuzularla ilgili anlatmamız gereken çok önemli bir gerçek var.
Kızım, ben sana ne öğrettim çocukken? Büyükler konuşurken çocuklara sadece dinlemek düşer. Ne demişler? Su küçüğün söz büyüğün.
Hayır Kadir Bey, hayır. O lafın doğru söyle değil. Söz büyüğün, sus küçüğüm. Hı. Ya ben konuşurken bir sus küçüğüm Allah'ın aşkına manasında. Yani illa küçükler su içerken mi konuşmamız lazım? Sizce çok saçma bir bakış açısı değil mi adoslar?
Yani.
Yalnız Abiye Hanımcığım asıl babamın söylediği doğrusu.
Kızım, kızım. Abiye Hanım haklı olabilir. Çok affedersiniz, ben yanlış öğrenmiş olabilir.
Olsun.
Olsun. Ah.
Efendim sizin eşiniz beyefendi neredeler? Sağlar mı?
Sağlar sağlar Yalova'dalar kendileri.
Anlıyorum.
Ama dün, dün saat on sekiz otuz itibarıyla benim için rahmetli oldu kendileri.
Oh maşallah. Ee, başınız sağ olsun efendim.
Dostlar sağ olsun. Ee, benim adım Berrin. E, bu arada çift R ile yazılıyor.
En az isminiz kadar güzelsiniz Berrin Hanım.
Biliyorum.
Ay, kusura bakmayın. Anneciğim. Anneciğim şu anda moralman bayağı bir eksilere indirgenmiş halde olduğu için bu tarz duygusal çalkanmalar ve fokurdaşmalar yaşaması çok normal.
Aman Allah'ım. Abiye kuzunun annesi, abiye kuzunun aynısı.
Bir abiye kuzudan daha fena ne olabilir biliyor musun aşkım? İki abiye kuzu.
Babacığım bak görüyor musunuz?
Ya görüyorum kızım. Ne kadar muhteşem, hayat dolu, ne kadar saygın, kaliteli insanlar. Bu insanlara bayıldım kızım. Komşularınız harika. Damat, toparlan evladım. Allah Allah.
Hmm.
Ağlamak yok, yok, ağlamak yok, ağlamak yok.
Burası iyice altın gününe dönmeye başladı. Kusura kalmayın, ben ufak ufak işe gitmek zorundayım. Geç kaldım çünkü. Yani ben böyle çok şey yapamıyorum ee, Kadir Bey, kusura kalmayın. Yani kadınlar arasında falan. Kolay gelsin, görüşürüz. Çok memnun oldum tanıştığımıza. Eyvallah.
Erman abicim e, beni de bekle, ben de geliyorum. E, hadi görüşürüz bir tanem. E, babacığım görüşürüz. Abiye Hanım görüşürüz. Hayatım, e, Berrin Hanım görüşürüz. E,
Hayırdır lan, sen nereye geliyorsun?
ben de işe, e, daha doğrusu kendi işime Erman abi.
Öyle mi? Aa, arabayı gördüm dün gece. Bakımdan çıktı galiba.
Evet, üç aylık bir bakım ve servis onarımından sonra nihayet arabayı çalıştırabildiler Erman abi.
Maşallah de, maşallah de. Olan var, olmayan var yani. İyi o zaman beni de iş yerine bırakırsın, hadi gidelim.
E, bırakırsın derken, hadi gidek derken?
Bırak yani arabayla, ne olacak ki?
Bırak, dedi, şimdi ben aslında arabayı aldığımda, şimdi başka bir yoldan, belki uzun bir yoldan daha kısa bir yerden gidersem sana uzun ters bir şey olmasın an...
Gökhan. Gökhan. Kaç yaşındasın sen?
otuz sekiz.
Bak oğlum, bak beni sinirlendiriyorsun bazen. Bak ben sana iyi davranmaya çalışıyorum. Sen iki tane insanın bisiklete binip aynı anda pedal çekmenin ne demek olduğunu biliyor musun? Bak seni var ya her sabah sırtımda taşıdım lan ben. Bak ayaklarımı görüyor musun? Ne hale geldi. Ben ağzımı açıp bir şey dedim mi? Nankörlük etme bak Gökhan. Nankörlük etme.
Abi inan namkörlük etmiyorum. Ben sadece hani uzun bir yoldan giderim, seni işe geç kalmana neden olurum. Ondan sonra üzüntü duymayayım, mahcup olmayayım. Sıkıntı yaşama yani sen e, işte...
Bak, bak, bak.
Bunu görüyor musun? Ya.
Tamam, ben e, e, çantamı alıyorum. Arabanın orada da seni bekliyorum abi.
Çabuk. Anana bak ya. Anana bak ya. Anana bak ya.
Abiye Hanım, ben terlikleri unutmuşum, ayakkabılarımı almamışım. Onları alayım. Tekrar görüşmek üzere. Hemen abi bekliyorum.
Kadir Bey, damat iyi olan da biraz kot kafa kot. İyi çocuk yoksa. İşe çok geç kaldım. Size bol muhabbettir. Kolay gelsin. Hadi hadi abi görüşürüz.
Evet, biz de artık kalkalım çünkü babam yol yorgunu, böyle biraz dinlenmesi lazım.
Sevalcığım bence de bize doyum olmaz. İnsanın gerçekten bize misafirliğe geldiği zaman akşama kadar oturası, hatta yatılara kalası geliyor, öyle değil mi? Hem zaten anneciğimin de istirahata ihtiyacı var.
Tabisi kız.
Anlıyorum tabii, çok haklısınız. O zaman size iyi günler.
Ya kızım e, biraz daha otursaydı e, çay, kek, börek filan ikram ederlerdi belki ha?
Tabii tabii. İnanır mısınız Kadir Bey? yirmi yıldır bu evde yaşıyorum. Ta hala ne börek ne de kek gördüm. <laughs> Yani siz yarım saat oluyor geleli. Onları bekliyorsunuz ya, bence beklemeyin. Hadi beraber çıkalım. Gelin gelin.
İyi günler, hoşça kalın. Gel kızım.
Gel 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 gel.
Yolcu edelim bari, gel.
Evet.
Türk malı ho, Türk malı hey.
Ben artık çıkıyorum, işe bayağı geç kaldım. Akşam eve geldiğimde dedikodunuzu yapmış, dırdırınızı etmiş, güzel güzel ağlamış olursunuz inşallah.
Abiye, ay bu halen daha çıkamadı evden. Ay bu ne kadar tembel adam böyle. Bunu postaneden nasıl kovmuyorlar kızım, hayret vallahi be.
Anneciğim böyle bir sempati şirin topaç gibi bir suratı var ya, içleri el vermiyor, kıyamıyorlar, kovamıyorlar demek ki.
Abiye bu mu sempati? Ay ben bunu gece rüyamda görsem korkar kaçarım.
Kusura kalmayın ama şu kaşlara, şu kirpiklere biraz dikkatli bakmanızı isterim. Sülalenizde var mı acaba böyle bir güzellik? Bakın bakın. Burunda en ufak bir yamukluk yok bak.
Gel lan buraya. Lan gel buraya. Git, git. Gel lan buraya. Lan. Lan yeter. Lan git, devireceğim. Devireceğim. Dikkat et oğlum. Devireceğim.
Ay, ay neydi o gümbürtü kızım?
Bodrum katından geldi galiba anne.
Kız ne var ki bu bodrum katında?
Ne olacak? Sapıkların efendisi Cunubettin var tabii ki aşağıda.
Anneciğim biz e, aşağıdaki bodrum katına Yarcan'a oda yapmıştık ya.
Aa, Tabisi tabisi. Gördün mü ben lafa daldım da biricik mükemmel oğlumun soramadım hatırını.
Lan mal! Senin yüzünden dolabı devirdik. Ablamlar kesin duymuşlardır bu gürültüyü. Birazdan cümbür cemaat buraya inerler. Süpo kalk, atlat şu şoku, kurtar bizi buradan. Kalk lan!
Eğer Abiye abla beni burada bu pozisyonda yakalarsa kesin öldürür.
Bir dakika.
Tamam. Tamam, sakin ol. Sakin olun, bir planım var.
Nedir? Nedir kardeşim söyle. Söyle hadi. Lan ödeteceğim bunu sana Süpo. Ödeteceğim. Kaçtı resmen kaçtı ya. Süpo! Kardeşim. Kızım yapma! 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 <laughs> Kan oturdu bile mi? Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya?
Kız abiye, niye o fındık kurdu gelip halen daha beni karşılamadı?
Anneciğim o akşamdan beri gerçekten senin yollarını gözlüyordu. Ama çocukluğundan beri uykuyu çok seven bir yapısı olduğu için halen ta uyanamadı demek ki.
Canımın içisi o benim abiye. Yavrum benim, uyusun da büyüsün anneciğinin kuzusu.
Ya ne büyüyecek ya? Kazık kadar adam oldu. Bir işe yaradı da yok. Sabahtan akşama kadar yan gelip yatıyor o kız ya.
Sen ağzını topla kuzu. Ben sana mükemmel oğluma laf ettirtmem.
Öyle mi? O zaman in bak bakalım ilginç bir mükemmel oğlun ne cevizleri yiyor orada. Gir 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 gir.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.